Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız tekrardan. Giriş yapamadım. Haaland yukarı bakıyor. İyi izleyin taktiği. Kerem bak böyle aldınız mı? Ronaldo'yu böyle alacaksınız. Daha sonra Vinicius yerine Mbappe, ikinci yarı Vinicius'ta Haaland girecek. Haaland süper yedek olduğu için yedekten oyuna girince Mamma mia, çok güzel işler yapıyor. Rakibimiz de Fenerbahçe, derbi yapalım. Yeni sezonun derbisi. Arkadaşlar bakın ki. Şaka. Vay vay vay. Cristiano Ronaldo başta vuruşunu yaptı. Messi. Kerem. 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 Çok kasıyor ama faul. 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 Dakika bir faul bir, hocam bu nedir ya? Hayır hayır yapma diyor. Bak bak Fenerbahçeli 7 numara. Gustavo. Vay Gustavo vay. Top geçer adam geçmez diyordu bir reklamında. Gustavo'yu gösterip reklamda. Top geçti harbiden, adamı sakatladı, geçemedi adam. Hadi. Trent Alexander. Lan kastı ama. Ya ne geçiyorsun oraya, ne geçiyor? Bir şey mi var da geçiyor? Gol! Gol! Bak bak. Bu gol senin için ya. Şaşırsın öyle. Oraya geçtim ama ben nasıl gol yedim diye.
Allah Allah Allah.
Bak seni bugün bu sahaya gömeceğim. Futbol stadyumuna gömeceğim seni bugün. Bu arada Fenerbahçelere bir sinirim yok. Bazı taraftarları çok abartıyor bazı şeyleri. Yani çok kötü taraftarları var bazıları. Ama bazıları da güzel. Mesela diyor ki Mesut herkesten iyidir. Mesut Ronaldo'dan bile iyidir. <laughs> Kimi J. A. M. A. Ronaldo vur. Kerem niye elliyorsun ya? Kerem elleme ya. Mo Trent'in golü. Kim Min Jae. Kim Min Jae bu sezonun en iyi defanslarından ama en iyisi değil. En iyisi Marcao. Aksini iddia eden varsa etsin, bana ne. <laughs> Valencia, Enner Valencia, Sangare, Nazım Sangare. Luis Gustavo, Kerem aldı topu. Çok kasıyor. Novak, İrfan Can Kahveci, Diego Rossi. Diego Rossi attı. Serdar Dursun. Fenerbahçe'yi sevmeseydim bunu yapmazdım. Herkes biliyor. İrfan Can Kahveci, Serdar Dursun. Sosa attı. Enner Valencia'ya top geçmiyor. Zazai, Ronaldo. Kim Min-jae. Hadi Messi. Arkadaşlar fazla kasıyor ya. Hangimizin interneti kasıyor acaba? Hadi be. Kasma artık İrfan Can Kahveci. Hadi. Ah be. Serdar Dursun. O zaman söyleyin Serdar Durmasın. Ah ah ah. Offside hakem, offside, offside. Gördünüz, evet. Ben görmemiş olabilirim ama offside. Şöyle dikelim. Piu, en uzağa. Ronaldo'sun sen, kafa atamazsın sen. Kerem. Attı. Nova kaldı. Nova. Nova. Serdar Dursun. Puyol. Yaptı çalımını. Arkaya dönecekmiş gibi yaptı ama dönmedi ya. Bize defans bile çalım atar. Şimdi Haaland'la Vinicius'u sokalım.
Haaland gir. Vinicius Junior. Sen de gir. Çok iyi. Peki. Oo. Arkadaşlar bakın tekrardan kel oldum. Hayır olamaz. Şaka. Saçımı böyle yapacağım. Oo. Serdar Dursun kullandı. Slazay. Geldi geldi geldi. Ah be Courtois. Sen bana gol sevinci yapıyorsun. Bak ben insanlık yaptım. Sevdiğim için gol sevinci
Here I ready or ready or not, not ready or ready or not, not ready or ready or not, not ready or ready or not.
yaptığım için gol sevinci yapmadım. Şimdi sen kaşındın oğlum. Kasmasa seni bu çime gömeceğim ama. Erling Haaland başta vuruşunu yaptı. Messi. Vinicius Junior. Haaland. Vur. Korner. Trent Alexander-Arnold. Açtı ortayı. Haaland vur. Vursun lan birisi. Vieira vurma vurma. Ya vurdu ya. Altay Bayındır. Arkadaşlar size bir söz söyleyeyim mi? Kadın kadındır, Altay da Bayındır. Çok güzeller. Kerem yaptı pasını. Kimi J. Sangare. Nazım Sangare. Nazım Sangare mi bilmiyorum. Enner Valencia. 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 Bıktım bir gelemedi. Bir kasıyor, bir donuyor, bir başka bir şey oluyor. Allah Allah. Sosa. Sosa. Puyol. Puyol. Vieira. Hadi Vinicius attı. Haaland koş.
Messi. Aa. Haaland alırsın. Hadi vur paket. Gol! Boş kale. Oley. Oha. Bakın şarj. Bu da ben. Kerem de oynamaya başladı böyle böyle. Oynuyorlarmış hep he. Yeni öğrenmedi Kerem. Şimdi fark ettim. Puyol. Attı Sosa. Vinicius Junior nereye atıyor? Kerem. Yapar pasını. Haaland'a. Haaland. Direkte patladı. Bak bir de seviniyor Altay. Oh. Geç. Altay Bayındır. Ve adamın önüne geçeyim de atamasın. Hadi başlat. Bak çıkarsan çok kötü olur. Kaç defadır bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Bak başladı. Luis Gustavo. İrfan Can Kahveci. Diego Rossi. Serdar Dursun. Geldi geldi. Hayırdır lan, atamadın mı? Nanik. Nanik dursun. Hayır, Nanik durmasın, oynasın. Ha ha. En uzağa. Vinicius Junior. Nereye attın be? Ben oraya mı dedim? Vinicius Junior attı pasını. Vur Kerem. Kim Min-jae. Paket. Slazay. İrfan Can Kahveci. Gustavo. Novak.
Ho ho ho. Ho ho. Vinicius Junior. Altay ve maç bitiyor. Rahatız ya. Ben varım burada, ben. Kanarya'yı sahaya gömdük. Üstüne de tuvaletimizi yaptık. Bak topa sahip olmadı, o daha üstün. Şutta biz üstünüz. Kaleye bulan şutta yine biz üstünüz. Fauller 2. 2 tane faul yapmış bana. Offside bir kere offside'e girmiş. Köşe vuruşları biz üstünüz. Serbest vuruşlar biz üstünüz. Paslar o üstün. Bak 80 pas. Başarılı pas o üstün. Orta ben bir kere açmışım, ben üstünüm. Top kesme ben üstünüm. Top çalma o üstün. Kurtarış 2 o üstün. Hadi bakalım. Oyuncu derecelerine de bakalım. Trent. Yok, paket olmuş. Tam ortada. Görüşürüz, bay bay. Ya ne diyeyim artık. Kanarya'yı da yendik. Bay bay. Kapatamıyorum.